Gel lan versen. Tamam, tamam lan gel.
İşte daha şimdi sen onu anlattın da aklıma geldi.
Hmm.
E direm niye? O da o zaman orada diye ki bak ayrım, ayrılma böyle oluyor.
Bana işlemez. Gel lan.
Sen de Melek'i ayırma. Birden ayır dediğini. Meleke.
Yengemin ne kurbanı değil, Salih dayımın da aynıydı. Abiye Mehmet dayım da aynıydı. Abiye bir artık Salih dayım dedi ki herkes kendi parasını verecek.
He, evlat demek. Senin evladın ya kızın sanki.
Böyle patlattığın için teşekkürler. Sayende daha da iyi güç aldım. Bay bay. Sana işlemez demiştim. Ya nasıl yani? <laughs> Bunu sen bileceksin.
Evin parası yüz elli milyar da bir şeye vermişler.
Bu nerede yoktu?
Valla yüz elli ben duyduğum öyle.
Hmm.
Kızlara yüz ellişer vermişler. Bak ben ne bileyim bunları kızlara kabul ediyor. yüz ellişer kızlara vermişler. Herhalde yani duyduğum o.
Hmm.
İyice tam da bilmiyorum ama yüz ellişer kızlara vermişler. elli milyar da şeye ayırmışlar camiye. yirmi beşi birinin hayrına, yirmi beşi de birinin. E niye birer ki daim çalışmış, kazanmış almış. elli milyar da ayrı hayrına verecekler, yirmi beş de ayrı olsun.
Hmm.
Yani işte elli milyar da camiye ikisini hayrına vermiş.
Ben, ben, ben elimiz.
Herhalde geri kalan da işte iki buçuğa vermiş. Üç tane.
Ha, sen sen. Küçük.
Yok, altı yüz değil. dört yüz elli. Ha şey, nerede
Ne oluyor lan?
He, doğru. altı yüz elli de camiye vermiş.
Çok kötü bir kabus gördüm.
altı yüz elli geriye ne kalmış?
Kara kedi altına sıçmıştı.
Bir buçuk milyardan.
Ne oluyor lan?
dokuz yüz elli kalmış.
O ne lan, öyle bir şey mi geliyor? Ben geldim. Lan yine mi sen ya?
dokuz yüz kalmış. He, dokuz yüz kalmış.
Evet yine ben.
üç, altı, dokuz.
Bay bay.
Demek üçer yüz de
Bence güzeldi be.
ya şimdi İsmail de kendi masrafını almıştır.
Bence güzeldi.
İsmail sen de o kadar geldi. Geldi o yanı bu yanı şimdi onun parası oraya alır.
<laughs> Çok sevgili.
He,
Biraz daha sıkayım.
üçer yüzde onu ver.
<laughs> Bir dakika lan. Ona.
Üçer yüzde mara he, üçer.
Ona. Aa, oradan bir şey mi geliyor?
He.
Yok.
He. Sonra bir bırakmış ki gülerlik demiş.
Lan.
Onu diyor. Demiş ben, abi demiş ben işime Halil'i yollayacağım Berbat'ı.
Ne oluyor? Bırakın lan beni.
Halil de demiş ben o şey.
Bırakın lan. Ben bundan nasıl kurtaracağımı biliyorum. Aha kurtuldum. Lan.
He, ne yollayaydım?
Kim yaptı lan onu?
Kime yollayaydım? Diyeydim ki abim bana kız, ben ona kızdım, o da bana kızmış ama sen bir gitme diyesin ki hele bakaydım diyeydim.
Ben gidiyorum abi.
Ya da açaydım, telefon açaydım da hele gel, küstün mü bana? Ya öyle açaydın ya.
Lan gözüm. Ben şu adama geçiyorum. Güzeldir şimdi bu.
Öyle ki Melek Hanım demek ki abime de açıldı, evde şikayet demiş şey, ben, ben abim bana küsmüş ki ben kalktım buradan oraya geldim.
Video bu, video bu kadardı.
Belki oraya kadar gelmiş ki abimi göreyim.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Gerek kendine hemen.
Bye.